Değerli Limitless Kurumsal Danışmanlık Hizmetleri izleyicileri, bir önceki videomuzda çalışma izinlerindeki son dakika değişikliklerden bahsetmiştik. Bu videomuzda ise Türkmenistanlı yabancılara hangi ikamet izinlerinin alınabileceğinden bahsedeceğiz. Son dönemde ikamet ve çalışma izni mevzuatlarındaki değişiklikler bildiğimiz izin süreçlerini değiştirdi. Çalışma izinlerindeki değişiklikleri ve kriterleri bir önceki videomuzda bahsetmiştik. Önemli ve dikkat edilmesi gereken değişiklikler oldu. Bu videomuzda ise sizden gelen yoğun sorulardan dolayı Türkmenistanlıların değişen izin prosedürlerinde alabilecekleri ikamet izin türlerinden bahsedeceğiz. Öncelikle ülkemize giriş yaptıktan sonraki vize süresinin ilk bir ayı içerisinde müracaat yapmak oturma izni işlemleri için en önemli noktadır. Var olan üç aylık vize süresinin ilk bir ayı burada önemlidir. Diğer önemli nokta ise hangi vize türüyle giriş yapıldığıdır. Türkmenistan'dan gelirken alınan vizenin türü hangisi ise o tür üzerinden müracaat etmek gerekir. Öğrenci vizesi veya iş vizesiyle gelen yabancının turistik ikamet izni müracaat etmesi doğru değildir. Ayrıca ikamet izni müracaatı yapılırken girilen bilgiler doğru ve eksiksiz olmalıdır. Özellikle adres bilgisi ve kaydı doğru yapılmalıdır. Unutmayalım ki doğru adres ikamet getirir. Sloganımız ikamet izinlerinin temelini oluşturur. Adresinizi göç idaresine gitmeden önce P T T'ye giderek Ulusal Elektronik Tebligat Sistemi U E T S'ye kayıt yapmak zorundasınız. İkamet izni almaya giderken diğer dikkat edilmesi gereken nokta ise yeterli maddi gelire sahip olduğunuzun ispatıdır. Banka hesabınızda kalacağınız süre için gerek ve yeterli paranın bulunması ve bunun ispatı gerekmektedir. Peki kaçak duruma düşen Türkmenistanlılar ne yapmalıdır? Öncelikle vize süresi aşımının on iş günü geçmediği durumlarda yeniden müracaat edilerek aradaki ceza farkını ödeyip ikamet izni süreci devam ettirilebilir. Ayrıca eğer kaçaklık durumu ikamet izni reddinden dolayı gerçekleştiyse aynı ikamet izin türünden altı ay boyunca müracaat edilemez. Müracaatın türünü değiştirerek on gün içerisinde yeniden müracaat edilmesi süreci olumlu hale getirebilecektir. Burası önemlidir. Eğer Türk vatandaşı çocuğunuz varsa, bakıma muhtaç yaşta ve ülkenize geri dönmeyecek durumdaysanız insani ikamet izni alınabilecektir. İnsani ikamet izni alım şartlarından dolayı çocuğun varlığı ikamet izninin alımını kolaylaştıracak bir unsurdur. Bu husustaki soru ve sorunlarınız için göç danışmanlarımızı çalışma saatleri içerisinde arayabilirsiniz. Konuyla ilgili sorularınızı yorum kısmından sorabilirsiniz. Yabancılar hukuku ve yasal izin süreçleriyle ilgili daha fazla bilgilendirme için kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız.